Söyleyebilir misiniz?
Müşteri hizmetlerine bağlanmak istiyorum. Müşteri hizmetlerine bağlanmak istiyorum.
Çağrı merkezimizde yaşanan yoğunluk nedeniyle müşteri temsilcisine bağlanmanız uzun sürebilir. Hattınıza SMS ve bir link gönderdik. Linke tıklayarak Tope üzerinden görüşmenize yazılı olarak devam etmek ister misiniz?
Hayır.
Şimdi size uzman müşteri temsilcimize aktaracağım. Umarım bir sonraki aramanızda işlemlerinize benimle devam edersiniz. Sizi doğru müşteri temsilcilerine aktarabilmem için arama nedeninizi söyler misiniz? Şimdi size
Paket yaptıracağız. Paket paket. Allah belanızı versin. Paket yaptıracağız.
Şimdi size uzman müşteri temsilcimize aktaracağım. Umarım bir sonraki aramanızda işlemlerinize benimle devam edersiniz.
Ya devam ederim ya.
Sizi doğru müşteri temsilcilerine aktarabilmem için arama nedeninizi söyler misiniz?
Paket yükleteceğim. Paket. Gider şimdi bir de kapatırsan anan avradın o zaman söverim senin amına.
Yapacağınız görüşme kalite standartlarımız gereği kayıt altına alınacak olup paylaşacağınız kişisel bilgilerin faydalanılması amacıyla Vodafone, Vodafone Net,
Hı? Vodafone cebimde miydi la benim o para yattığım yer? Kapat şu camı lan, sesini duyamayacağım şimdi, beni sinirlendirme lan. Salak gibi gül anca sen lan, başka bir boka yaramam.
Değerli müşterimiz, bu kanaldan sadece faturasız hattınız için hizmet verebiliyoruz. Faturalı hattınızla ilgili işlemleriniz için
Ya de çenen var lan, gırtlağını çökeceğim şimdi, neredeysen git lan.
işlem yapmak istediğiniz faturalı hattınızın numarasını tuşlamanızı rica ederiz. Hattınızla ilgili ücret işlemi Vodafone yanında uygulaması üzerinden de hızlıca yapabileceğinizi ayrıca paylaşmak
Salak gibi ne gülüp duruyorsun lan sen lan?
Dilerseniz beklemeyin. Sıranız geldiğinde ücretsiz olarak biz sizi arayalım. Geri arama talep etmek için bir tuşuna veya hatta kalmak için iki tuşuna basın.
Ne kodum, hatta kalacağım, bekleyeceğim amına.
Müşteri temsilcisiyle görüşmek için lütfen bekleyin.
Bekleyeceğim amına koyayım.
Vodafone ailesine hoş geldiniz. Ben Barış Senis yardımcı.
Barış Bey merhaba, kolay gelsin. Barış Bey, ben sabah iş gereği şimdi şehirden bayağı bir uzaktayım.
Merhabalar.
Paket yüklemek için ben hesabımdan 100 lira Vodafone cebime attım ve ben oradan paket yükleyemedim. Para orada kaldı. Şimdi nasıl yapacağız biz? Ben mağdur kaldım şimdi burada.
Nasıl anlayamadım sizi.
Şimdi ben hesabımda 100 lira vardı. Son 100 lira.
Evet.
Benim hattım faturalı değil. Dakika yaptırayım diye bu sefer o parayı ben şeye atmışım yanlışlıkla. Vodafone'un şeyine. Vodafone cebimde var ya, bu ne diyorsunuz siz ona?
Vodafone yanında mı anlayamadım.
Ya Vodafone yanımda işte, neyse.
Vodafone yanında.
Orada benim şu an 105 lira gözüküyor ama ben onunla paket yapamıyorum. Nasıl yapacağız bunu?
Bakalım hemen.
Yani buradan isterseniz tarife yapalım bir tane.
Tamam olur ama o paradan yapacaksınız. Başka param yok.
Yani zaten çok yeterli bir tutar. Hatta fazla bile. O kadar yüksek paketimiz yok bizim faturası olarak.
Tamam, faturası olarak bana paket yapak oradan ya.
10 GB internet, 1000 dakika her yöne konuşma hakkı.
Tamam.
Pardon, 750 dakika.
Tamam.
Bir SMS 72 TL.
Daha yüksek internet var mı?
Yok maalesef.
Tamam, onu yapalım o zaman.
Tamamdır.
Ama bu hesabımda benim para. Onu oradan yapabiliyorsunuz değil mi?
Tabii tabii. Kesinlikle.
Tamam, o iyi oldu.
Kalan TL'nizle de Vodafone yanımda uygulamasından tek paket internet alabilirsiniz yani.
He, onu bilmiyorum ben nasıl olduğunu da yaparız herhalde.
İşlemlerinizi sağlıyorum.
Konak gibi ne gülüyorsun oğlum ya? Oğlum sen dayak yedikçe hoşuna mı gidiyor? Bak vurmak istemiyorum. Vuracağım şimdi bir tarafına bak.
Tamamdır. Şu anda paketiniz devreye girdi.
Yani gelecek mi bana mesaj olarak?
Evet.
Yani tamam o zaman. Bir oradaki kalan 30 lirayla da ek paket alabilirsiniz diyorsunuz.
Ek paket alabilirsiniz.
Tamam tamam, çok teşekkür ederim.
Paketiniz devreye girdi.
Tamam tamam abi, sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Eyvallah abi, sağ ol. Oradaki Vodafone'cular gidip sikeceğim. Adam yaptı bak amına koyayım. 70 liralık yaptı Allah. Allah razı olsun adamdan amına. Fatih!
Ne lan?
Değerli müşterimiz.
Ha.
10 GB tarifesinde geçerli üret Vodafone'lara diyor. Hakkını tamamlamış.
Ne yaptı, yaptılar mı?
Anca dedi biz 70 milyonla kullanabiliriz onu dedi. 10 GB internet atayım buradan sana dedi. Anca o kadar atabiliyoruz dedi.
Tamam, 40 milyon olacak, 45 milyon.
Onunla diyor Vodafone yok.
Dursun amına koyayım bir daha.
Vodafone cebimde diyor. 30 milyon kaldı orada. Vodafone cebimde diyor ek internet.
115 milyon oğlum amına, nasıl?
Nerede 115 milyon var lan?
115 milyon vardı ya oğlum.
Yok oğlum, 100 milyon var. 105 milyon var. 30'unu kullandık. Bak ne yap biliyor musun Fatih diyor.
Hı?
Şeyi de ara diyor.
Hani yapamıyorlardı amına soktu.
Ben anlamadım ki kardeş. 60 TL yüklediğiniz iyi günlerde kullanın değerli müşterim.